Herkese selam. Bugün Toca Life World'da yeni gelecek olan güncelleme hakkında konuşacağız. Şu anda moladayım. Dersten yeni çıktım. Evet. Ben güncellemenin fotoğrafını gördüm. Ay foka boka ne ya? Ay yazamıyorum. Bir dakika. Allah'ım, klavye engellisi oldum. Neyse, evet. Arkadaşlar, güncelleme bu. Burada bir megafon, ışık, kamera, çekmece, <laughs> kamera. Bunun aynısı zaten garajda var. Bu arada ruj falan geliyor. Parfüm de var. Şu şeyi zaten getirdiler. Makyaj malzemeleri falan geliyor. Bu arada sesim değişik geliyordur büyük ihtimalle. Hastayım biraz. The next location will be. Burada da şey soruyor. Yeni yer sizce nasıl? Yani yeni yer sizce ne diye soruyor. Bence böyle stüdyo falan gelebilir. <coughs> Açıklamada da ışıklar, kamera, aksiyon. Yani zaten film, dizilerle ilgili bir şey geleceği belli. Zaten bakın. Evet, bence stüdyo veya sinema salonu mu diyeyim? Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bence böyle bir şey gelecek. Bu videom da bu kadardı. Görüşmek üzere.